Cebine koy Mert Efe, teşekkür ederim.
Tableti aldım senden.
Cebine koy, cebine, hayır cebine koy.
Mertefe, para senin oldu, tablet benim.
Aha.
Parayı ver, tabletimi geri al.
Tam dursun cebinde.
Valla tam şey en yükseğe çıktılar herhalde.
Ee, çok güzel yeri ama cephesi hangi cephede?
Çok güzel ya. Aynen.
O önemli. Arka cephe
Buraya bakıyorsa çok da iyi değil. Şans. İkinci etap.
Bak şuradan sanki
bin yüz otuz iki konut varmış. Her birinde bir tane çocuk olsa bin öğrenci demek. Ahmet abi servisi buraya çevirmek lazım ama okulu yakına yaparlarsa olmaz.
Vallahi.
Söyleyelim okulu Kırıkhan'ın içine yapsınlar.
Kesin yaparlar.
Aha, girişin üstüymüş Asiyem.
Kesin yaparlar. Ha şuraymış.
Giriş kat değil.
ama ters cephe. Ters.
Girişin üstü.
Ters ama ters cephesi.
Ters olsun, yapacak bir şey.
Bence güzel ya. Bence o tarafa gidiyordur Hüseyin bu.
girişin üstüymüş Hüseyin. Asıl konuyu kaçırdın.
Bence gidiyordur.
Onları nasıl çıkaracağız?
Ya anladım ben, anladım.
<laughs>
Girişin üstü olması daha iyi.
Giriş olsa direkt atardınız.
Bence daha iyi.
Kal böyle kal abi, gitme boş ver. Dibine kadar girmeye gerek yok. Aa ip bağlanmışlar, iple çekeceğiz.
Hadi inşallah.
Arabaya gelir arabaya kadar az bir şey.
Tam gördüm. Gördüm, o yüzden şey yaptım.
Belki de ileri alacak dediler.
Bence şu Hasan, Hasan'ın oraya al.
Yok, burayı.
Yardım edecek mi oğlum?
Yok. Burada dursun.
Gel yukarı çıkalım.
Hayırlı olsun. Güle güle oturun. Çok kafamız tepede kıyar olsun. Buranın yapıldığını görünce çok sevindim. Bayağı bir konut var burada. Hatırı sayılır. Gel oğlum gel. Gel buradayım gel. Gördüğüm kadarıyla bayağı bir konut var abi. üç bin civarında. Yani üç bin aile demek abi ya. İyi bir şey. Bunlar da buraya geliyor acaba? İnşallah bir önce diğerlerini de yaparlar da insanlar biraz rahat olur. Abi bu şeyin hangi okul bu?
Doğum günü mü?
Şeyin oraya mı yakın? Bünyamin abi?
Bu
Ben yanlış biliyorum. Şey değil mi? Sampet'in karşısındaki değil mi o?
Aynen.
Tamam. Demek ki buradan oraya da yol gidiyor.
Var var. Yol var. Şimdi yapıyorlar işte.
Hatice. Ablam bak karşısında var.
Arabada gel.
Şey çok sıcak benim abi.
Ha sen bilirsin ha söyleyeyim. Tamam.
Abi hadi.
Bir sigarayı çek bakalım. Bir mola versinler. Ateş verelim.